Sana bir kampanya yapayım mı Faruk? <laughs> Benim kızımı alana bak. Allah aşkına şu kızı alın artık bak. Ocağım söndü yeme. Ocağım söndü. Ocağımı s- bak ocağıma kerkindi.
Evet evet dinliyorum seni.
Şu kızımı al. Şu baldızı sana bedava. Vallahi bedava. Amına koyayım bedava. Oğlum al şunu artık.
Kızı almayacağız.
Al.
<laughs> Bok çuvalı gibi düştü. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bizim iki yıl civarı bir GrandRP geçmişimiz var. GrandRP'ye tekrar dönüyoruz. Bizimle oynayan herkese level başına para ödülleri var. Gerçek para ödülleri, onu söyleyeyim yani. Discord'umuza gelip bunu kontrol edebilirsiniz. Yani hem bizde oynayarak hem de para kazanabilirsiniz. Ayrıca eğleneceğiz beraber falan.
Boşa gitti. Kofi Kingston vurdu. Fena vurdu. Oh my god. Ama şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak acaba? No God.
Aşağıdaki bıraktığım linke tıklıyorsunuz. Buradan bak şu bayrağı seçiyorsunuz bak. İngiltere üç, tamam bak mal olmayın bak. bir iki var üç. Buraya kayıt oluyorsunuz işte böyle. E-mailinizi falan filan. Bu arada oyunda hiç yokluk çekmeyeceksiniz. Şu an oyunda çok büyük bir güncelleme var. Her gün hesabınıza toplamda on beş dolar bakiye yatıyor. Ve elli saati tamamladığınızda çok güzel bir araç alıyorsunuz GrandRP tarafından hediye olarak. Bunların hepsini tek tek size öğretmemizi istiyorsanız ben şu an kayıtta bekliyorum. Aşağıda Discord adresini bırak. Ben size hepsini teker teker öğreteceğim. Zaten beraber oynayacağız. Akşama da yayın var bu arada. Yayında da pikniğe falan gideceğiz. Caddeercan, Mattercan hepimiz orada olacağız. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. D C'nin linki ve GrandRP'nin linki aşağıda. Bura mı oğlum?
Burası babacım.
Ay ben amcanım amcanım. <laughs> Amına kodum sana.
Burası amcacım.
Şu şu değil mi? Şu bak şuradaki.
Aha orada orada.
Tamam hadi gelin bakayım binanın önüne.
Hoş geldin.
Orospu çocuğu.
Hoş bulduk.
Geldiniz.
Tat, tatlı kızım.
Merhaba.
<laughs> Hoş bulduk. <laughs> Ne kadar da tatlı kızımız varmış.
Vallahi ya.
Teşekkürler.
Ay vallahi.
Ay, balık etli bir de göbüşüne bak şunun ya.
Vallahi.
Herhalde bizi içeri davet etmeyeceksin.
Buyurun geçin.
Ne oluyor ya?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Allah Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Namazdan çıktık.
Hoş bulduk. Ben amcasıyım aynen.
Amcası. Amcası bu kardeşim sana bakayım.
Aynen.
Sen galiba o çocuksun galiba.
Aleykümselam.
Sen galiba o çocuksun.
Ee,
Hayır
Sen galiba o çocuksun.
vallahi
hayır hayır o değil o değil o değil o değil.
O değil mi?
O değil öteki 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 öteki.
Hangisi?
Benim benim buyurun. Merhaba selamlar.
Esselamu aleyküm.
Damat Bey, valla ben bu kadar beklemiyordum sizi ya.
Evet buyurun. Neden?
Ya bayağı kapalısınız. <laughs> Siz kim oluyordunuz?
Öyleyiz.
ben damadın kankisiyim, mahalleden arkadaşı.
Kurban olduğum kuzum. Kızım.
Efendim babacığım.
Ya bir kahve yap gel.
Tuzkat tuzkat kahve tuzkat.
Tuz katayım.
Amca ne diyorsun ya?
Ben yapıp hemen geliyorum.
Ay gelinimiz de ne tatlı ya bu arada.
Öyledir vallahi var ya.
Bey amca, tuvaletiniz nerede ya?
Buyur. Kardeşim şu, şu sağa gidiyorsun sana şu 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 bak şu.
Tamam.
Kalksak mı acaba ya?
Tamam.
Tamam.
Neydi isminiz bu arada?
Vallahi benim mi?
Aynen.
Kaç gösteriyorum?
Amca.
İsmini soruyorum ismini.
Ama kaç gösteriyorum? Faruk.
elli, elli beş. <laughs> Mutfağa gidip su içeyim ya. Kızımız rahatsız olmasın.
Amca bir kalksak.
O götte neyim şöyle ya.
Ne oluyor la?
A- amca, amca. Bu ne, lan ne yapıyorsunuz?
Değil mi? Bir şey yapmıyoruz ya. Su almaya geldim ben.
Kalksak mı ya acaba?
Lan ne kalkması, bak insanlar var içeride ya. Konuşma.
Kuzum yaptın mı? Anam bekliyor hadi.
<laughs> Yaptım yaptım.
<laughs> Bu ne amına koyayım, kaç kişisiniz burada? Orospu çocukları. Vallahi bir şey değil mi? Yani bu balık etti yani, anladınız mı? Mizah anladınız mı? Balık etti biraz.
Amca.
Benim kızım bayağı iyidir. Yani iyidir yani.
Evet güzel kızı güzel beslemişsiniz.
Ya ben çok çektim yani.
Şöyle şöyle getirdim.
Ya, evet, kızım.
Kim istiyor kolonya?
Amca biz bunu doyuramayız.
Kızım ben istiyorum kızım.
Şöyle herkes.
Bana da biraz.
Kızım kızım koysan şöyle. Al.
Şöyle Kerem Bey'e de dökeyim.
Koy bakalım şunu. Gel sen şunu memenin arasına sıkıştır bakalım ya.
Olma.
<laughs>
Teşekkürler.
La bak senin ananı s**eyim.
Bu da bizim baldızımız bu arada.
<laughs> O da çok güzelmiş.
Eyvallah. Dikeniti var, anladın mı?
Ballarını yedim ya.
Bunu doyuramayız, kalkalım.
Şimdi.
Doyururuz ya, şunun güzelliğine bak ya.
Allah'ın camış, camışa baksana.
Mini mi?
Hipopotama benziyor öküz.
Düşünsene. Düşünsene.
Orospu.
Bir böyle bir böyle dön bakayım kızım.
Bak bizim o...
Bir böyle dön bakayım. Aman. Ver bakalım.
Buyurun amcacığım.
Sağ olasın.
Oo, kahveyi nasıl yapmış amına koydum kız.
Kerem, Kerem sana da koyayım.
Tabii canım tabii. Ver bakalım.
Kerem ne yapıyorsun orospu evladı?
Damat Bey size de koyayım istiyorsanız.
Dur daha damat değil, ne damadı?
Tabii koyayım.
Daha şey yapmadık.
Doğru babacığım haklısın.
Nasıl ya?
Pala Bey.
Elimin ters vur la vururum ha sana.
Çok ters bir adam ya.
Amına koyduğumun yaptığı kahveye bak amına koyayım leş gibi.
Bomboş konuşuyor.
<laughs> Amına koyduğumun çocuğu.
Şöyle koyayım.
Koy koy ha. Amına koydum yüzüme geldi dur.
Hop.
Allah belanı vermesin. Elini zıkkınımı sikeyim.
Babacığım özür dilerim.
Senin ismin neydi?
Nasıl oldu anlamadım.
İsmi neydi senin?
Benim. Kaç gösteriyorum?
Aynen.
Evet. Görücü usulü gördüm. Nerede gördün?
Ya işte babaannem bulmuş bir düğünde.
Babaannem kaç yaşında? Ben kızımı çok övmeyi sevmem. Ben babalar gibi değilim.
Aha.
Ama kızım çok iyi dans eder. Mesela dans eğitimi falan çocukluktan beri alıyor.
Allah Allah.
Kızım bir dans et göster. Amcalara göster. Amcalara göster.
Ayıp olmasın.
Amcalarına.
Ayıp olmasın.
Dans et.
Ya yok ne yapayım ayıp, ayıp yatakta olur kızım.
Et bakalım et.
Ya babam Ağlama dedim ya.
Baba baba nasıl ediyor? Bak maşallah maşallah. Şuna bak şuna bak. Bir tavsiye yap. Elim takıldı.
Kıpırdıyor. Vücudu hareket ediyor. Aman ne tatlı ya. Bir de bir şey <laughs> nefes nefese kaldı kız aman.
<laughs> Evet biraz nefes nefese kaldı. Kızım sen biraz dinlen şimdi biraz.
Güzelliğinin, tipinin güzelliğine bak.
Amca.
<laughs> Gelin gelmiş ama.
Vallahi Faruk'cum işte öyle yani. Bizim muhabbetler bu şekilde.
Aynen.
Senin karın var mı? <laughs> Yanlış anlama yani. Bazı yapışıp duruyorsun sabahtan beri.
Yok benim karım yok. Aa, hayır yani karım var.
Evet.
<laughs> Bir dakika.
O zaman neyse ben tuvalete gideyim geleceğim.
Mesela bence
Koşun koşun koşun. Babam bayıldı.
Ne oldu?
ne?
Eyvah.
Ne oldu?
Babam bayıldı.
Ana, ana.
Yardım edin ne olur yardım edin.
Lan ne olmuş bu adama?
Babam gitti gitti. <laughs>
Ay Baldız Hanım üzülmeyin.
Amca adam bayıldı.
Abi adamı tokatlayın ya.
Aman.
Aa, ayıldı ayıldı ayıldı.
Vallahi şimdi bir şey diyeceğim Faruk'cum. Benim kızıma çok ne doktorlar, ne mühendisler, ne polis, ne askerler.
Evet evet evet.
Hiçbiri istemedi. Hiçbiri istemedi.
Evet evet kesinlikle öyledir.
Bak.
Hayır bak biz ciddi olmadığımızı bir dakika.
Bak ama
Bir saniye bekle. Bir, bir dakika.
vallahi sen de küçük inşaatçı. <laughs> Lovelo. <laughs> Ben çok zengin bir ailenin çocuğuyum yani. Benim çok param var. Hayvan gibi param var. Sen yani sence bu kız nasıl böyle şiş, balık etli duruyor sanıyorsun? He? Bu para nereden geliyor? Paranın kaynağı nerede? Evet, kara para aklıyorum. <laughs> Bunu yapıyorum. Bak bir şey, sana bir kampanya yapayım mı Faruk? <laughs> Benim kızımı alana bak. Allah aşkına şu kızı alın artık bak. Ocağım söndü yemin ocağım söndü. Ocağımı s- bak ocağıma kerkindi.
Evet evet dinliyorum seni.
Şu kızımı al, şu baldızı sana bedava. Vallahi bedava. Amına koyayım bedava. Oğlum al şunu artık.
Kızı almayacağız.
On.
<laughs> Bok çuvalı gibi düştü.
Siktir git. Çık çık çık. Çık hemen çık.
Ya.
Çık hemen çık. Faruk çık.
Gelin amına koyayım boş verin bunları.
Çiçeğimi de versenize orospu çocukları.
Gelin gelin. Ben sana kız alacağım Erkan.
Ver çiçeğimi.
Yo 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 hayır hayır.
Çiçeğimi geri ver ver ver.
Hayır hayır hayır.